İnanamıyorum. Nerede bu adam? Çok uzun sürdü.
Sakin ol. Eminim birazdan burada olur.
Birazdan mı? Gelene kadar açlıktan ölürüm. Hey Cani, bu kadar gürültüye gerek var mı? Kapat şunu hemen.
Senin bağırmana gerek var mı? İnsanlar bize bakıyor.
Ne olmuş? Bırak baksınlar. Ben kimseyi tanımıyorum ki.
Pekala, geciktiğim için üzgünüm. Siparişinizi vermeye hazır mısınız?
Aa evet, 10 dakikadır sipariş vermek için bekliyoruz.
Özür dilerim, moladaydım da. Pekala, ne yemek istersiniz?
Aa, oğlum için bir tane spagetti marinara, küçük porsiyon, yanında sarımsaklı ekmek ve gazoz. Ben de kırmızı sangarya ve Sezar salatası alacağım.
Tamam.
Sosu ayrı olarak alabilir miyim?
Tabii, yanında getiririm.
O ve lahana yerine roka alabilir miyim?
Hiç sorun değil. Teşekkür ederim. Peki ya siz efendim?
Sen bu siparişleri yazacak mısın?
Hayır, aklımda tutabilirim.
Emin misin?
Hatırlar bebeğim.
Tamam. Bir tane tavuklu fettuccine alfredo, içecek olarak da klasik çavdar viskisi, kürdan ucunda 3 siyah kirazlı olsun, portakal dilimi istemiyorum.
Tamam, harika görünüyor. Ben gidip siparişlerinizi vereyim, sonra da içeceklerinizi getireyim.
Siyah kirazları unutma, benim için önemli. Bütün bu siparişleri neden yazmadığını anlamıyorum. Beni kızdırmak ister gibi. Siparişi doğru almadığından eminim.
Ben de her şeyin yolunda gideceğinden eminim. O ve sakın unutma, yemekten sonra Johnny'yi annene bırakıp sonra terapiye gideceğiz.
Aa, buna inanamıyorum. Bu şeye kaydoldum. Bence sadece vakit kaybı. Verdiğim 100 dolardan bahsetmiyorum bile.
Öfke kontrolü sorununu halledeceğine dair söz vermiştin.
Benim öfke kontrolü sorunum yok.
İşte geldi. Kırmızı sangria sizin hanımefendi ve kirazlı klasik çavdar viskiniz, portakal dilimli.
<laughs> Nedir bu? Ben böyle sipariş etmedim.
Üç kirazlı ve portakal dilimli demediniz mi efendim?
Hayır, portakal dilimi olmasın dedim ve 3 tane siyah kırmızı istedim. Sence bunlar siyah mı?
Çok özür dilerim.
Gördün mü? Keşke sana söylerken ezberlemek yerine hepsini yazsaydın. Böyle olmazdı.
Özür dilerim. Şimdi yenisini getiririm. Çok üzgünüm.
Hiç önemli değil, sorun yok.
Sadece ona yardım etmeye çalıştım.
İnanılmaz. Biraz sakin mi olsan?
<laughs> Bak ben sakinim. Aa, ve çöpler. Maçın en önemli anı 4. çeyreğe kadar bekleyip elime çöpü tutuşturur. Çöpü bir saat sonra dökmemle o an arasındaki farkı hiç anlamıyor.
Belki senden çöpü çıkarmanı istemiyordur. Acil bir konu da olabilir. Çünkü belki de evdeki sorumlulukların idaresi konusunda destek görmek istiyordur.
Evet. Teşekkür ederim.
Pekala, ben de huzur içinde maç izlemek istiyorum. Çok mu şey istiyorum yani?
Oh.
Tamam, hadi konuyu değiştirelim.
Az önce bana restorandaki bir olaydan bahsetmiştiniz.
Restoran mı? Restoranda hiçbir şey olmadı ki.
Elinle masaya vurdun. Her şey az daha yere düşecekti. Bütün herkes sana bakıyordu.
<laughs> İşte yine başladın. Yine abartıyorsun. Herkesmiş. Restoranda sadece 3 kişi vardı.
Abartıyor muyum? Johnny'yi çok korkuttun. Oğlumuza bu davranışımı öğretmek istiyorsun.
Tim, bu kadar öfkelenmene gerek yok. Gördüğüm kadarıyla çok çabuk sinirleniyorsun. İstersen bunun sebebini araştırabiliriz.
Sebep kesinlikle onun ailesi.
Bu doğru mu Tim? Onlar çok mu kavga ederdi?
Hadi biraz oyna hadi.
Çöpü hala çıkarmadın mı Harold?
Şimdi olmaz Dolores. Maçın son 3 dakikası görmüyor musun?
Çöpü dışarı çıkarmak sadece bir dakikanı alır.
Başımda dırdır etmeyi bırak, tamam mı? Neler olduğunu duyamıyorum.
Eğer yapman gerekeni yapsaydın başında dırdır etmezdim.
Dır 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 dır, tamam mı? Beni 5 saniye bile rahat bırakmıyorsun.
Mutfakta bana yardım etmek hayatının bir dakikasını alır.
Hemen kaybol. Ait olduğun yere mutfağa dönersen sana yardım ederim.
Yeter artık. Öylece boş oturmana izin vermeyeceğim. Ben temizlik yaparken televizyon izliyorsun.
Tim. Tim. Ailen çok mu kavga ederdi?
Sayılır. Bilmiyorum. İyi de ne var bunda? Evet, bazen tartışırlardı ama 15 dakika sonra her şey normale dönerdi. Hayat böyle, bilirsiniz. İnsanlar bunu aşıyor. Köprünün altından çok sular aktı.
Hayır. Bazen bunun uzun vadeli sonuçları olabiliyor.
Hı hı.
Öfkeye maruz kaldığın için böylesin.
Öyle mi? Ne gibi? Ha? Babam saatte 100 dolar harcadığımı bilseydi eminim mezarında ters dönerdi ve karımın sürekli çöplerden şikayet etmesi gerçekten çok komik bir durum. Öyle değil mi?
Tim. Neden biraz sakinleşmeye çalışmıyorsun?
Hayır, hayır, bunu yapamam, bunu yapamam. İkiniz birlikte sürekli beni yumrukluyorsunuz.
Seni mi yumrukluyoruz?
Evet, beni yumrukluyorsunuz. Kendimi şu anda bir kum torbası gibi hissediyorum.
Sen mi kum torbasısın?
Evet, ben kum torbasıyım. Öfke sorunumla ilgili gerçek sonuçlar tam olarak ortaya çıkana kadar bu terapi benim için bitmiştir. Bitti. Bak, ben arabada olacağım.
Neyle uğraştığımı görüyorsunuz. Artık gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum.
Peki bu öfkesi daha çok fiziksel mi?
Hayır. Hayır, daha çok havlıyor ama hiç ısırmıyor. Söz veriyorum. İş o noktaya gelirse ondan ayrılırım.
Pekala, bugün gördüğüm kadarıyla bu öfke sorununun çok ciddi bazı sonuçları olabilir.
Bunlar zaten var. Bunu gören son kişi de o.
Katılıyorum. Ama er ya da geç bu olacaktır. Ve olduğunda evin arka bahçesinde bunu açmanızı istiyorum.
Nedir bu?
Öğrenmesi gereken bir ders.
Ah, tamam.
Hey Tim, TPS raporları tamam mı? Toplantıda onlara ihtiyacım var.
Evet, bunun farkındayım ama şu anda önümde başka bir iş var ve...
Anlıyorum ama bu raporlar toplantı için çok önemli. Onlara biraz öncelik verir misin?
Sen burada nasıl boğuştuğumu görmüyor musun? Yapabilsem zaten yaparım.
Tamam, üzgünüm. Her şey yolunda mı? Bir bakmak istemiştim.
Sürekli etrafı araştırıyorsun Sera. Ve herkesi yönetmeye çalışıyorsun. Ensemde nefes almanı istemiyorum. Geçen sefer de aynı şeyi yaptım. Benim patronum sen değilsin Barbara.
Bak, amacım seni yönetmeye çalışmak değil. Biz bir ekibiz ve birbirimize yardım etmeliyiz.
Aa, bu gerçekten çok dokunaklı oldu. Bakın, ofisin kahramanı. <laughs> Sadece herkese yardım etmeye çalışıyor.
Sadece sana görevini hatırlatmaya çalışıyordum. Hepsi bu.
Bak, ben çocuk değilim. Bana işimi hatırlatmana gerek yok. Tebrik ederim Sera, çünkü sonunda sinirlerimi zıplatmayı başardın.
Ver şunu, ben oynamak istiyorum.
Ver şunu, ben de oynayacağım. Ama ben de oynamak istiyorum.
Hayır, o benim. Hayır.
O senin değil. Şimdi hemen ona ver.
Merhaba. Her şey yolunda mı? Bu kadar erken kalkmazdın. Neler oluyor?
İşten kovuldum.
Ne?
Önemli değil. Bak, aslında buna sevindim. Zaten çok zehirli bir yerdi. Keşke daha önce yapsaydım.
Peki işten niye atıldın? Tim. Tim!
Çünkü öfkeme engel olamadım. Ama benim değil, Sera'nın hatasıydı. Bana hep patronmuş gibi davranıyor. Devamlı ensemdeydi ve ben de kızdım ve Barbara bundan hoşlanmadı.
İşte bunlar terapide sürekli konuştuğumuz gerçek sonuçlar. Tim, artık çok ileri gittin.
Söylediklerimi duymadın mı? Benim hatam değildi.
Hiçbir şey senin hatan değil. Artık sorumluluk al Tim.
Seni uyarmıştım. Eğer oynamak istiyorsan kendi oyuncaklarınla oyna. Torunumun oyuncaklarıyla değil.
Annen orada ne yapıyor?
Johnny'yi savunuyor, ne yapacak?
Hey hanımefendi. Benim oğluma bağıramazsınız.
Oh, lanet olsun. Bırak, bırak!
Hey dur, sakin ol.
Konuştuğum benim annem dostum.
Annenin çocuklara bağırılmayacağını öğrenmesi gerekiyor.
Aa, öyle mi? O zaman sen de çocuğuna daha iyi baba ol.
Sesinin tonunu düşür.
Hadi hemen gidelim buradan. Tanrım.
Bu kadar. Git buradan hadi.
Gerçekten çok üzgünüm.
Neler oluyor?
Onun yüzünden.
Benim mi? Ben sadece annemi ve oğlumu savunuyordum.
Ama çok ileri gittiniz. Buna hiç gerek yoktu.
Çok üzgünüm. Gitseniz iyi olacak.
Sen ciddi misin?
Evet, gerçekten çok üzgünüm ama gitmelisiniz.
Ne? Onu duydun mu?
Ben... Tamam, onu ben alırım. Siz gidin hadi. İşini kaybettin Tim. Ve aynı gün bir de oyun merkezinden kovuldun. Sebebi senin öfke nöbetlerin. Sence bunda bir tuhaflık yok mu?
Çok daha iyisini yapmam gerekirdi.
Teşekkür ederim. Artık bunu anladığına göre bunu sana verebilirim.
Ne bu?
Bilmiyorum, terapist benden sana vermemi istemişti. Artık öfkenin sonuçlarını anlamaya başladın.
Bununla ne yapmam gerekiyor?
Hiçbir fikrim yok. Burada bir not var. Bakalım. Ne zaman öfke sorunu yaşarsan, çitin üzerine bir çivi çak. Parmağına vurmadan bir aydan fazla süre geçerse beni ara.
Bu adam ciddi mi?
Bilmiyorum.
Pekala.
<sighs> Bence denemelisin. <laughs> Biliyorum tatlım, sadece biraz hızlı vurdun.
Ne var, komik mi? Çok acıyor.
Seni seviyorum, hadi tekrar dene.
I get caught up in emotions. In my head, I got explosions. Now I'm drinking these mimosas every day. Yeah. Now I'm going to extremes. Every time I get these feelings, who's got the amphetamines? Yeah, yeah. Oh, oh. I'm spiraling down to the ground, like lost and I'll never be found. Then I just see you around. You changed the mood when you're walking with a smile, yes you do. I haven't been happy for a while. To be honest, I've been a mess, moving all my feelings around like chess, but you changed the mood. I can't even try to explain how you hit me like a hurricane. Now I'm sipping on champagne every day. We're spiraling down to the ground, lost and I couldn't be found. But then I just saw your face. You changed the mood when you're walking with a smile, yes you do.
I haven't been happy for a while. To be honest, I've been a mess, moving all my feelings around like chess. But you changed the mood. You changed the mood. When you're walking with a smile, yes you do. I haven't been happy for a while. To be honest, I've been a mess, moving all my feelings around like chess. But you changed the mood. You changed the mood.
Bir ay sonra.
Hı hı.
Bir ay geçti ve tek bir çivi bile yok.
Seninle gerçekten gurur duyuyorum Tim. Ve bu gelişmeyi terapiste söylemek için sabırsızlanıyorum. <laughs>
Terapist? Artık ona ihtiyacım yok ki. Şu anda çok iyiyim.
Dinle, aslında biz ona gitmiyoruz.
Aa, o adam.
Çivi sayısı çok fazla.
Evet ama iyi haber şu ki Tim'in durumu daha iyi. Tim bir süredir öfke kontrolünü yapabiliyor.
Evet, bu doğru. Aslında terapi seanslarını bitireceğimiz için üzgünüm ama seni görmek güzeldi. <laughs> Geldiğin için sağ ol.
Seninle aynı fikirdeyim Tim. Artık bana ihtiyacın yok. Ama senden yapmanı istediğim bir şey daha var. Bütün o çivileri çıkar.
Ne gerek var?
Göreceksin.
Aslında seni sevmeye başladım. Yoksa kimse bana böyle bir şeyi yaptıramazdı. Bay Miyagi gibi önce cilayı sür, sonra sil diyorsun, öyle mi? Sırada ne var? Hendek kazıp tekrar mı doldurayım? Biliyor musun? Bana sorarsan bu boşa vakit kaybı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oğlum size minnettar. Aslında ona bir çukur kazdırabilirsiniz. Oğlum bir havuz istiyordu. Bu gerçekten harika olur.
Pekala bir bakalım.
İşte.
Teşekkür ederim.
Peki şimdi mutlu musun?
Son seansımızda annenle babanın sürekli kavga ettiğini söylemiş ve önemli olmadığını, 5 dakika sonra her şeyin normale döndüğünü söylemiştin. Hatırladın mı?
Evet, evet, doğru. İnsanlar tartışır ve sonra her şey normale döner. Ne var?
Benim de anlatmaya çalıştığım bu. Çivileri oradan çıkarsam bile delikler hala orada.
Neden bahsediyorsun sen?
Bebeğim bak, sanırım doktorun söylemeye çalıştığı öfkelendiğin zaman bunun aslında kalıcı izler bıraktı.
Alo. Dur biraz yavaş ol. Ne? Tamam. Tamam, hemen geliyorum. Annem aradı, oyun merkezinde bir şey olmuş, gidelim. Ne oldu?
Ne olacak? Şu çocuğun haline bak.
Anne ne yaptın sen?
Hayır, ben yapmadım. Ona vuran Johnny'ydi.